Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere Eylül ayı içerisinde yaptığım makyaj ürünü alışverişlerimle <laughs> bir makyaj videosu çekeceğim. Geçtiğimiz günlerde bir alışveriş videosu yayınlamıştım. Orada birkaç markanın yeni aldığım ürününü göstermiştim. Özellikle Missha'nın ilk kez deneyeceğim birçok ürünü vardı o videoda da size yine gösterdiğim. Bunun yanında o videoya kargosu yetişmeyen, videodan sonra gelen de farklı yine makyaj ürünü alışverişlerim vardı. Onlar da gelip tamamlanınca dedim ki ben bu ürünlerle hemen bir yeni ürünleri deniyorum. Bir makyaj videosu çekeyim. Bugün de arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. İşten geldim. Köpekleri gezdirdim. Bir şeyler atıştırdım ve hemen videonun başına oturdum. Umarım sizin de keyifle izleyeceğiniz ve hoşunuza gidecek bir video olur diyorum ve hemen makyajın başlangıç aşamasına sizi ışınlıyorum şu anda. <laughs> Kahvemden bir yudum alayım. Bütün enerjim yerine geldi şu anda. Şu saçımı ne yapsam? Böyle dursun şimdilik. Çok zorlarsa bir toka takarız. Sadece dudağıma bir şey sürmek istiyorum çünkü çok renksiz. Bugün iki tane yepyeni bazım var. Biri Benefit'in Porefessional'ı gözenekler için aldım. Daha önce Porefessional'ın daha aydınlatıcı etkili olan başka bir bazını denemiştim. Ama bu gözenekler için olan özellikle mat yapıdaki silikonlu bazını ben de ilk kez deneyeceğim. İki farklı boyunu aldım bu arada bunun. Bir de Revolution Pro'nun bu Brighten dediği Neutralizing Primer diyor. Yani benim anladığım biraz aydınlatıcı bir etkisi var ama nötralize ediyor gibi algıladım. Şimdi önce gözeneklerime şu Porefessional'dan biraz uygulayacağım. Gerçekten bu ara gözeneklerim neden bilmiyorum, çok düzenli cilt bakımı yapıyor olmama rağmen çok iyi durumda değil. Şimdi yüzümün dış köşelerine de bunu uygulayacağım. Bunun yapısı çok garip. Daha önce hiç uygulamadım bu arada bu bazı ama rengi mor. Şöyle elimin üstünde baktım. Bakın şöyle rengi mor. Dağıttığımda elimin üstünde o mor renk kayboldu. Bunu da böyle hafif, bu arada jel yapıda bir baz. Vallahi açıkçası ben bir brightlık göremiyorum. Normal cildimin az evvelki halinden bir farkı yok. Sadece baz çok yapış yapış. Bu fondöteni tutabilir. O iyi olabilir. Fondötenin yapısını veya üstündeki ten ürünlerinin yapısını bozmazsa eğer iyi olabilir. Şimdi birazdan göreceğiz. Yeni aldığım bir fondötenim yok ama bir iki video önce bir takipçim videonun altında şu fondöteni inceleyebilir misiniz demişti. Bu benim zaten çok beğendiğim bir fondöten. L'Oreal'in True Match Serum fondöteni. Bunun içerisinde %1 saf hyaluronik asit var. Bendeki rengi de 052 Very Light rengi. Tam benim ten rengim. Yani ten tonum <laughs> diyecektim ama biraz garip oluyor. Çok sevdiğim incecik bir fondöten. Hafif böyle ışıltılı, çok güzel bir bitişi var. Cilt de çok güzel bütünleşiyor ve asla cildinizin üzerinde bir şey varmış gibi hissettirmiyor. Süngerimi ıslatmayı unutmuşum. O yüzden biraz hiç de sevmem aslında bunu yapmayı ama şu an kalkamayacağım yani.
Vazgeçtim böyle yapmaktan çünkü ürünün hepsini emdi. Ben bir fondöten fırçası alacağım. Eğer çok yüksek örtücülük seviyorsanız, öyle biraz daha kalın fondötenlerden hoşlanıyorsanız bu çok öyle bir fondöten değil. Ya ben tenimi, çillerimi hala alttan görüyorum. Hatta hafif kızarıklıklarımı da görüyorum ama üst üste biraz uygularsanız daha iyi bir kapatıcılık verse de tam kapatıcı asla olmuyor. Ama gün boyu cildiniz nemli nemli oluyor. Çok fazla böyle çizgilerinize dolmuyor. Benim çok sevdiğim bir fondöten. Çok uzun süredir de kullandığım bir fondöten. Yeni bir kapatıcım da yok. L'Oreal'in şu More Than Concealer'ını kullanacağım. Bu süngeri normalde çok severim bu arada. Yves Rocher'in süngeri ama bugünkü performansından herhalde ıslak değildi diye, yani sabitleme spreyle uyguladım diye hiç sevmedim. Bir sanki göz altlarımın şuralarını dalga dalga yaptı gibi oldu. Ama zaten yeni bir ürün göstermediğim için sıkıntı yok. Şimdi bir hemen hızlıca kaşlarımı sabitleyeceğim. NYX'in bu kaş sabitleyici jeli. Bendeki rengi top. Bunu çok uzun zamandır istiyordum çünkü çok fazla övüldüğünü görüyordum sosyal medyada. Biraz şişirildiğini düşündüm açıkçası bir miktar ama gerçekten yapış yapış, gerçek bir yapıştırıcı gibi. Adı zaten Glue. Bayıldım. Yani gerçekten bittikçe alınacak, indirimde yakaladıkça stoklanacak bir ürün. Bu tekniği de bu arada makyaj artistlerinde görüyorum. Onlar hep bu şekilde önce yatırıyorlar aşağı doğru. Sonra tarayarak kaşları kaldırıyorlar. Bir yarım saat kadar sonra çıkacağım ama feci şu an ağırlık çökmeye başladı yavaş yavaş. Niye bu uyku saatime sürekli program yapıyorum bilmiyorum. Bu kadar erken yatan bir insansın. Niye bu saate plan yapıyorsun? Şimdi göz altlarımı ve yüzümü biraz sabitleyeceğim. Bunun için çok uzun zamandır istediğim, indirimde yakalayınca gerçekten koşup aldığım bir ürün oldu. MAC'in bu kontür paleti, eğer sosyal medyayı kozmetik anlamında sık takip ediyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur. Sculpt and Shape Contour Palette diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Şurada pudra renklerinin olduğu, burada aydınlatıcı bir ton, kontür renklerinin olduğu, burada da biraz daha açık, pardon şu yanlış gösteriyorum. Şu biraz daha allık tonu gibi benim için. Şu ikisi kontür rengi gibi. Şimdi buradaki en açık renk pudrayla göz altlarımı sabitleyeceğim. Bir bakalım. Hiç kötü bir şey duymadım bu arada bu paletle ilgili bugüne kadar. Çok yanıltacağına kötüymüş diyeceğimi sanmıyorum, zanmıyorum. Biraz da gözeneklerimin üzerine gene şu bölgeye.
Şimdi tam bu aşamada bir sprey sıkmak istiyorum. Çünkü çok kuru kuru geldi birden yüzüm gözüme. Mario Badescu'nun şu <laughs> gül sulu spreyinden sıkacağım. Alışveriş videomda gösterdiğim Nars'ın şu Laguna parlıyor değil mi, çok fena. Bunun krem bronzerını aldım demiştim. Size göstermiştim. Şu ürün şöyle. Bununla şöyle kontür gibi, bronzer gibi bir boyutlandırayım yüzümü. Sonra bu paletteki ürünlerle de sabitleyelim. Bu arada paletin pudrası göz altlarımı asla koyulaştırmadı. Bu çok güzel bir şey. Gözenekleri de öyle çok blurlama gibi bir etkisi yok açıkçası. Normal bir bitirme pudrası gibi kullanılabilir veya göz altlarını böyle biraz sabitlemek için kullanılabilir. Şimdi şu üründen çok az az kullanacağım. MAC'in şu Duo Fiber 130S fırçasına. Böyle yapmamın krem ürünlere hiçbir etkisi yok. Boşu boşuna el alışkanlığı. Şöyle çok az minicik aldım. Zaten bu ürünün pigmenti ve dağılımı o kadar iyi ki. Bu ürün muhtemelen bitmez bu arada. Ben bunu böyle 45 yaşıma kadar <laughs> falan kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle yine küçük benim kontürü yapmak için en ideal olan fırçam. Şurada ortadaki rengi alacağım. Biraz şuraya hafif kontür gibi bir miktar şöyle geçeceğim. Pigmenti de sürülebilirliği de tam bana göre gerçekten. Ya ben buna çok az hata yaparım, öyle söyleyeyim. Zaten bu kadar ufak fırçalarla çok büyük hata yapmanız mümkün değil. Sadece biraz daha fazla uğraşıyorsunuz. Biraz göz kapaklarımdan da şöyle geçip şurayı şöyle çekeceğim yana. Şimdi yeni moda bu. Göz kapağına kontür yapıyorsunuz. Gözünüzü böyle yukarı doğru çekiyorsunuz. Boyutlanıyor gözünüz. Bence iyi fikir. Evet. Güzel oldu. Ortadaki sarı renkli pudrayla da tam bana göre bir ton. Hafif de transparan gibi, yani fırçaya alıyor muyum almıyor muyum belli değil. Çok beğendim. Paletteki şu ortadaki daha sarımsı olan ton. Ama asla yüzde sarı gibi durmadı. Çok beğendim. Şimdi şöyle bir allık fırçasına da şuradaki allık gibi kullanırım dediğim tonu alacağım biraz. Şu bronzları sabitleyeceğim. Bu da çok güzel bir ton. Allık olarak da kullanırım ben bunu. Böyle sabitlemek için de kullanırım. Gayet güzel. Böyle paletler de tatillerde bence çok faydalı. Tek bir paletle bir sürü yüz ürünü yanınıza almış oluyorsunuz.
Çok mantıklı. Benim kaç allık alternatifim var şu an? 2 mi? 2 değildi sanki ya. Her neyse 2 tane allık, son alışveriş videomda bunları da göstermiştim. Biri Nars'ın Liquid Orgasm allığı. Diğeri de Juicy Pank'lerin Liquid bu oje şişesinde gibi olan likit allıkları, niye söyleyemedim. Bendeki renginin PK04 olması lazım. Bunu mu uygulayayım, bunu mu uygulayayım? O kadar aradayım ki keşke size sorabilsem şu an. Bu mu bu mu diyebilsem ya. Keşke. Oh. <laughs> Bu daha ulaşılabilir bir ürün sonuçta buna göre. Bu çok yüksek fiyatlı bir ürün. Bir de bu herkese hitap etmeyebilir çünkü aşırı sıvı bir ürün. Ben çok seviyorum bu arada. Bu ikinci şişem benim. O yüzden sonuçta inisiyatif şu an bende. <laughs> Ben bugün Missha'nın bu allığını kullanmak istedim. Bayağı parmağımla şöyle pıt pıt yayacağım yani. Benim gerçekten çok sevdiğim bir allık oldu. Bu zaten ışıltılı bir ton. Aslında tam yazlık bir allık. Ama ben yaz kış allık kullanmayı çok seven ve allık çekmecesi çok <laughs> geniş bir insan olarak yaz kış bunu kullanırım. Yani 12 ay boyunca sürekli kullanırım. Çok çabuk da bunu bitiririm bu arada. Fenty Beauty'nin şu Killawatt ikili highlighterları. Yine bunu da alışveriş videomda göstermiştim. Şimdi şuradaki ton daha böyle ışıltılı, daha içinde simleri belirgin olan bir ton. Ve daha böyle nasıl diyeyim şampanya rengi gibi. Buradaki de bence bir tık daha pembe ama daha günlük, daha sedefli bir ton. Şimdi ben evet akşam çıkacağım ama öyle çok şaşalı bir yere gitmeyeceğim. O yüzden şunu alıp, nerede benim highlighter fırçam? Daha günlük gibi dediğimi alıp süreceğim. Şimdi göze geçmeden bir daha cildimi şöyle bir spreyleyeceğim. Bütün ürünler birbirine karışsın istiyorum. Şimdi göz makyajına geçiyorum. Ya benim bundan bugüne kadar nasıl haberim olmamış dediğim bir far göstereceğim size. Maybelline'in bu color tattoo'ları var ya, ben de her rengi var zannediyordum. Meğer yokmuş. Dusk Doll diye bir rengi. Ve ben bunu MAC'in Painterly Paint Pot'ları var. Oradaki bir renge feci benzettim. Şu şöyle. İster tek başına kullanın, ister farın altına baz gibi kullanın. Çok günlük, aşırı beğendiğim bir renk oldu. İşe giderken sürekli bunu sürüyorum. Yani ben bunu sürekli sürebilirim yani. Çok güzel bir ton gerçekten. Ve tek başına hani tek farla nasıl smoky eye yapılır? Farı bu far. Net. Hani öyle bir far gibi durmuyor ama öyle. Herhalde bu benim bitirebileceğim ilk tattoo olur. Color tattoo olur.
Etrafını biraz dağıtacağım. Ya buna mutlaka bakın. Bu gerçekten böyle tek başına da özellikle günlük ama gece makyajlarında da o yoğun far görünümünün altında güzel baz olabilecek bir ürün. Şimdi biraz ışıltılı bir ürün <laughs> kullanacağım bunun üstüne. Missha'nın şu likit ışıltılı farları Glitter Prism Liquid diyor. Liquid asla söylemiyorum ya. Niye böyleyim? Liquid, liquid, liquid. Bilmiyorum, söyleyemiyorum. Ya bu far beni acaba pişman eder mi? Ay bu ne? <gasps> Bu ne? Sizi yakına alabilir miyim? Biraz daha uygulayacağım şimdi. Siz orada kalın. <laughs> Bu gerçek bir glitter. Far değil bu. Ben bunu sanıyorum ışıltılı far. Ama ürünün adı da glitter. Yani işte çelişkilerin insanı ben. Bu arada ürünün böyle pembe yeşil yansımaları var. Şöyle ne denir ona? Holografik mi denir? Öyle bir yansıması var. Şöyle görüyorum yani. Çok alay edecekler benimle. Umurumda mı? Asla değil. Sizi eski yerinize alayım. Alamadım. Yeni bir göz kalemim, eyelinerım, bir şeyim yok. Zaten bir tek bunun üstünde zaten bir şey sürmeyeyim bence de. Lancome'un Hypnose Drama rimelini aldım. Yıllar önce bir kullanıp bitirmiştim. Dibine kadar bitirmiştim. Yıllar sonra tekrar aldım ve bayağı iyi bir indirimden bayağı iyi bir fiyata aldım. Şimdi kirpiklerimi bir kıvırayım. Bence oldu. Olduysa da oldu. Olmadıysa da oldu. Aldım Hypnose Drama'mı. İlk kez kullanacağım bu paketi şu an. <sighs> Nefes nefese kaldım. Yeni açılmış olmasına rağmen bu arada ıslak ıslak değil. Aksine biraz kuru bile yani. Güzel. Alo.
Karım ne yapıyorsun?
Video çekiyorum bebeğim.
O zaman kapatayım.
Valla bir şey değil mi? Bu rimel benim olmayan kirpime bunu yaptıysa kirpi olana ne yapar bilemiyorum şu anda. Umarım görüyorsunuzdur ya. Umarım yansıyordur yani kameraya. Bir de rujumu sürmeden kahvemi son yudumunu da alayım. Yine son alışveriş videomda gösterdiğim Missha'nın Sparkling Tint isimli dudak tinti, bu ışıltılı olanlardan RD02 bendeki.
Şu tokamı da bir çıkarayım. Evet, makyajın bitmiş hali bu şekilde. Ben şu an şundan emin olamıyorum aslında. Bu ışık, bu setup böyle makyaj videoları için uygun mu bilmiyorum. Sanki yüzüm aşırı parlıyor. Çok fazla patlıyor. Yani şu bölgem çok mu acaba? Hani bakın şöyle yapıyorum ya. Buna bir yeni bir sistem geliştirebilirim. Siz de fikrinizi söyleyin lütfen. Çok mu patlıyor, rahatsız ediyor mu sizi veya ne bileyim daha mı şöyle biraz daha gölgeli? Nasıl yaparım bilmiyorum ama deneyeceğim. Siz de fikrinizi söylerseniz çok sevinirim. Yeni aldığım ürünleri size nacizane bir göstermek, fikirlerimi hem söylemek hem de canlı canlı göstermek istedim. Bence bu videolar çok verimli videolar oluyor. En azından görüyorsunuz, bir fikir sahibi oluyorsanız uygun veya yüksek fiyatlı olsun fark etmez. Ama bir ürünün en azından size hitap edip etmediğini anlayabiliyorsunuz. YouTube'da her zaman olması gereken içerikler bunlar diye düşünüyorum. Kullandığım her şeyi zaten çok beğendim. Uzun süredir de takip ettiğim, güvenerek, bilerek aldığım ürünlerdi. O yüzden bence çok verimli bir alışveriş oldu. En azından paramı kullanacağım, seveceğim, uzun süre kullanacağım ürünlere harcamışım. Bir de hepsini indirim döneminde aldım yani. Bu da az buz bir indirim değildi. Çok iyi oldu bence. Şimdi böyle kullanınca da çok içime sindi. Böyle umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Merak ettiğiniz ürünler varsa ben de onlara değinebilmişimdir. O zaman çok lafı uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz diyeyim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.